Birini kızdırırsanız tebliğ edemezsiniz. Küstürürseniz tebliğ edemezsiniz. Siz kızarsanız, kızgınca anlatırsanız tebliğ edemezsiniz. Kin tutarsanız tebliğ edemezsiniz. Tebliğ suhuletle olur ya, suhuletle olur. Öyle bir öğretiyor ki iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem kurban olduğumuz. Ya eğer Allah Resulü şu meseleyi tam anlamıyla içselleştiremeseydi Ebu Cehil'e hidayet duası yapabilir miydi? Siz kızdığınız böyle kızgınlıktan beyninize, damarlarınıza kan gelir ya, bazen bende de oluyor, sizde de oluyordur. Öyle bir insana hiç ellerinizi açıp Allah'ım şuna hidayet et ya. Şu adam küfüründe samimi Müslüman olsa bu adamdan ne iyi bir Müslüman olur. Şu adama hidayet ver, kalbini imana çevir, İslam'a çevir, İslam'a sevindir, sevdir diye bir şey dua ettiniz mi, edebildik mi? Çünkü edemememizin sebebi bu. Biz zannediyoruz ki toplumu ne kadar kamplaştırırsak, ne kadar ayırırsak, ne kadar birbirine düşürürsek, ne kadar bu noktada bazı şeyleri toplumda öfke, nefret üzerinde yaparsak o kadar başarı elde ederiz. Vallahi öyle bir şey yok. Vallahi öyle bir şey yok. Olmuyor da bakın, olmuyor. Çünkü te- tebliğ dediğiniz şey suhulet isteyen bir şey. Adam anlasın ya, bir beyni dur, dursun, böyle bir o fırtınalardan durulsun, dingin bir hale gelsin ki senin sözünü anlayacak bir duruma gelsin. Onun için aleyhissalatü vesselam Efendimizin bakın tebliğine, irşadına en suhuletli ortamları bulmuştur. Öfkelenen adamlara Allah Resulü tebliğ etmedi mi? Etti. Nasıl ettiğinin onlarca örneği var. Vakit bana lazım, oraya girmeyeyim ama bakın göreceksiniz. Böyle öfkeden çıldıran bir adama bile bir söz söylüyor Efendimiz. Bir söz, adamdaki o sükunet bambaşka bir hale geliyor. Onun için bilelim ki tebliğ sükunetle, suhuletle, barışla yapılır. Öfkelendirerek, kızdırarak yap, yapamayız. Bunun önünü hiçbir zaman biz bu şekliyle almazsak, yani selamet ortamlarını oluşturma noktasında bir şey yapmazsak biz o zaman hiçbir zaman bir başarı elde edemeyiz. Sözlerimiz de zayi olur gider. Allah korusun insanlara da İslam'ın bu güzel mesajlarını ulaştıramayız.